Merhaba, iyi günler. sekiz Mart iki bin yirmi beş Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bugün de harika bir sus, pis, ne diyorlar buna? Sis var, sis. Kelimeyi bulduk, sis. Puslu bir hava derler buna. Sıcak havayla soğuk havanın karşılaşmasıyla olur genellikle. İlkbahar ve sonbahara özgüdür. Kışın da zaman zaman görülür. Bu gelincik, bu gelincik. Evet. Bunlar iğne denlik. İşte iğnesi çıkıyor. Evet, iğne denlik. İğnesi geliyor yavaşça. Bunu böyle kopardın mı birkaç parça iğne çıkar içinden. Şey var, işte gülekler var. Biraz ileride turp otu vardır. Bugün Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlamak için konuşma yapıyorum. İşte bahar dalı. Evet, şöyle. Evet. Evet, badem ağaçları. Şöyle güzel bir çekim yapayım. Bu çekimi yapmamın asıl hedefi, asıl amacı şöyle yavaş yavaş dereye doğru ilerlerken böyle yapardı atalarımız işte. Şöyle. Böyle. Karşısı çalışıyor. Tangırtı, tungurtu, kepçe, dozer, greyder, kamyon, iş makinaları. Yani bitecek gibi değil. Değerli dostlar, değerli takipçiler, baharın tadını çıkarın. Baharın tadını çıkarın. Ben tanıklık olarak belgesel bir çekim niyetine bu sabah bu dereye kadar geldim. Şimdi az ileride parmağımla bir nokta göstereceğim. O noktada olan benim gördüğüm ebe çocuğu olduğum için, yani annem Doğuma giderdi. Atlarla götürürlerdi. Komşu köylerin muhtarı. Üç at, dört, dört at gelirlerdi. Bir tanesi boş annem için. Annem alırlardı tüfekler, tüfekler. Evet. Çizme giydiğim için şöyle huzurlu biraz bugün. İlkbaharın şanı şöhreti için şöyle derede yürümek istiyorum yani. Bunlar deli naneler. Evet. Damlacıkları görebiliyor musunuz üstünde? Ah canım, ah canım, gelemedin mi sen? Sen gelemedin mi? Ben senin yanına gelirim şimdi. Ah güzelim, ah güzelim, ne sever beni. Ne sever beni. Güzelim benim. Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. Uh, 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 oh, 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 püf, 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 oh, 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 oh. Sevgiye bakın. Sevgiye bakın. Turpatına da bakın. Ah, sevgiye bakın. Ah canım, ah canım. Ah canım benim. Oo, güzel. Güzellere bak. Ötekiler de mi geliyorlar? Gelsinler. Bu cevizleri İzmir yangınından sonra derenin e, küllü, asitli suyu öldürdü. Yüz kusur yaşında ince kabuklu ulu, ulu cevizli bunlar. Bunlar öldü. Katır katır kurudu. Kurudu. Kuruya bak, bedene bak. Şey çıktı. Ee, ceviz ağacı dimdikken mantar çıktı. Mantarlar çıktı. Durduğu yerde ayakta öldü filler gibi. Bugün anılarımı e, genç nesillere aktarmak istiyorum. Bir şey vardı. Burası önceki yıllarda dedemin, babamın, bizim e, şeydi. Söyle bana. Oh, mandalina bahçesiydi. Evet. Burası mandalina bahçesiydi. Ben burayı düzelttim. Bir gazino filan, böyle bir düğün salonu, bir şey yapabilir miyim diye mücadele ettim. Şurada mor laleler görünüyor mu acaba? Bakalım şimdi şöyle.
Rengarenk laleler. Bak mor, pembe, kırmızı. Oraya çıkamam tabii. Çıkmak isterim de. Şimdi sakat yapmayalım sabahtan kendimizi. Ben bir şey anlatmak için buraya geldim. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne ilgili olarak bunu anlatmak istiyorum. Bir, bu köprü yoktu o zamanında. Yok, köprü yoktu. Bizim mandalina bahçemiz şu bademe kadar gidiyordu. Tam yerini göstermek isterim. Onun için. Çünkü artık bu belgesel ve anı ve artık bunun başka anlatım yapacak insanı yok. Şöyle baharın güzelliğine bakalım. Yine şöyle benimle beraber bir güzellik paylaşalım. Geldin mi sen? Gel. Gelsin buraya. Gelsin. Şimdi burası, burada ufacık bir künt var. Şurada. Eskiden buna öz deniyordu. Öz. Bak, Kösenin özler derler. Dedem için öz. Buradan böyle dağın suyu çaya ulaşıyordu. Bu çay bu boy olurdu. Gırtlak boyu böyle. Kesinlikle göbekten yukarı olurdu. Şimdi çizmeyle karşıya geçiliyor. Bu yol, şu karşıki yol, şuradan şöyle köye giderdi. O tam ikinci direğin yanından. Gel, gel ben buradayım. Karıştırdı. Gel. Gel bakayım sen. Gel. Beni mi karıştırdın pusla, sisle? Oraya giderdi. Bir e, rahmetle andığım bir bayan e, sırtında çalıyla geldi. Yukarıdan aşağıya. Ben de burada yalaklar, gözler, havuzlar dolsun da mandalinaya çevireyim diye elimde çapayla bekliyorum yani. Şurada kuyu var, orada da motor var. Bayan geldi oraya oturdu. Şöyle sırtına çalıyı böyle verdi, oturdu. Ben de normal şey yapıyorum. Bahçeyi suluyorum. Bazen de moralim düzgün olduğumu böyle rakı falan koyuyorum kendime. Yani yaz sıcağında. İçtim mi gidip öğlenler uzun oluyor. Günler uzun oluyor. Öğlenden sonra da uyuyorum. Evet, meze falan yapıyorum bazen keyfim düzgün oldu mu. O gün herhalde içme günüm değil galiba. İçmeyelim böyle. Çalışıyorum ki bir an önce eve çekileyim sıcakta. Kadın oradan kuzu gibi evladını aldı. Gitti.
Şuraya kadar çalıyla geldi, sırtında çalıyla. Bu yokuşu, orada hafif bir yokuş var. Yokuşu evladını sardı. Başındaki poçuya, üçlüye gitti. Ve Anadolu kadınlarının asilliğine bakın ki çalıları bırakmadı. Evet. Sardı evladını koynuna ve gitti. Tabii onların şimdi torunları var. İsim vermem hiçbir zaman yakışmaz. Gel sen buraya. Gel sen buraya. Nerede kaldın? Ne yaptı bu? Beni, beni severken, benimle uğraşırken. Hay, hay. Evet, değerli genç kızlar, evlatlarımız, torunlarımız. Biz böyle bir neslin temsilcisiyiz. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Güzellikler olsun. Kendinize sahip çıkın. Ailenize sahip çıkın. Vatanımıza sahip çıkın. Biz yanlışlarla, doğrularla yaşadık. Biz yaşadık. Lalelerin içinde, zümbüllerin içinde. Şimdi şu mor, şu kırmızı, evet, şu kırmızı, bir tane de kırmızı. Kız kardeşim ziyarete geldi. İkisini hanıma, birini de kız kardeşime götüreyim. Şuraya koyayım bakayım. Bunlar sumak. Yani soğanı kırmızı yapan sumak. Bunlar köylü anlatımıyla arsız olur. Diktiğin yerde kendiliğinden kilometrelerce gider, kök kök büyür. Her tarafa yayılır. İşte üretimden gelen güç. İşte doğanın bize verdikleri. Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Sevgilerimle, saygılarımla, hürmetlerle. Ölenleri saygıyla anıyorum. Yaşayanlar artık siz davamıza sahip çıkın. Biz yaptık yapacağımızı. Bundan sonraki size ait. Özellikle genç kızlar. Umutsuzluk asla yok. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim.